Kova burcu hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Haftalık bakımına devam ediyoruz. Haftanda neler var? Bir bakalım. Hazırız. Şimdi şurada bir şapka takıp oturmuşsun. Oturduğun yerde de önünde eline elinle bir şey tutmuşsun. Bir ayna var. Bir şeyleri... Şimdi o ayna elinizde ve hani şuradaki güneşle birlikte bir şeyleri karşıya yansıtmaya çalışıyorsunuz. Evet, siz haber beklerken bir sır, e, nasıl diyeyim, bir sabırsızlık var. O sabırsızlıkla birlikte siz harekete geçmek istiyor gibi çıktınız. O aynayı e, etkili kullanacaksın ama. Yani şöyle bir e, hani ışıma vardır ya, şöyle bir o aynanın ışığını şöyle bir e, karşıya göndereceksin. Ben buradayım, işte çözüm bekliyorum, haber bekliyorum, şöyle bir şey bekliyorum. Ya da hayattan bir beklentin ya da bir, bir şey, oluşumlar, iyi hissetmek gibi, olumlu şeyler gibi, bunları yani bir kenarda dururken bunları etkinleştirmeye çalışacaksınız. Şapka da aslında hani haberden yola çıktım. Şapka haber beklemek. Özellikle resmi kurumlardan gibi ya da resmiyete dökülmesini istediğiniz şeyler vardır. Yani işte adının konmasını istediğiniz şeyler vardır. Onlarla ilgili gibi hissettim. İkilemlerim var burada da. Peki kaldırdım. Yalnız bir kovboy edasında oturuyorsunuz burada. Bir bakalım, bir bakalım. Kalpte bir yin yang modeli var kesinlikle. Yani yaz, kış gibi. Ee, ya böyle birbirini tamamlayıcı etkiler düşünün. Olmazsa olmaz bir parça. Gündüz gece gibi. Yani bir elmanın iki yarısı olabileceğin bir kişiyle denkleşecek, uyumlanacak, güzel bir başlangıç yapacak gibisin. Kalbin hazır ama tabii bazı şeyler için senin kalbinin hazır olması tamam önemli ama yeterli mi? Olmayabilir. Ama işte o yeterlilik geliyor. Bunu da bilin. Evet, koca bir kayanın üzerine de başka bir kalp. Yani burada senin kalbin de buraya koymuşsun. Üstüne de bir kartal gibi, bir şahin gibi bir hayvan koymuşsun. Yani sanki kalbimi koru dercesine. Yani böyle bir öyle bir işin içine gireceksiniz ki belki. Yani burada kendini savunmasız bırakmak da istemiyorsun. Belki yani illa duyguların gücüyle ilerlemekten kaynaklı bu kalp gelmiyor olabilir. Yani evet, o kalbi oraya koydun ama Yani böyle kalpten geçen niyetlerle bir başlangıç yapmak istiyorsun. Bunun için böyle bir yavaş yavaş belki gitmek. Belki her şeye rağmen böyle bir tereddütlü adım atmak ama kalbi koruya koruya. Yavaş yavaş. Böyle bir oluşumlar var ama içten içe de sizi böyle dürten, sürekli bir şeyleri istettiren, bir şeyleri için kendini hazır hissettiren durumlar var. Bir zümrüdü anka kuşu ama tepesi bayan, dişil enerji kesinlikle. Şimdi tabii e, zümrüdü anka gibi, tavus kuşu gibi de. Tabii şimdi erkek hayvanların alt kısmı, alt kısmı derken erkek hayvanların e, bir takım e, süslü halleri olur biliyorsunuz yani. Mesela aslanın yelesi olan erkektir. Ya süslü olan taraf hep erkektir hayvanlarda. Burada tam tersi bayan enerjisinde geldi. Dişil enerji çok yükseliyor. Kova, sevgili kovalar, dişil enerjiler mükemmel şekilde kendini e, böyle bir arındıracak, böyle bir gösterecek, böyle bir çekimser kaldıkları konularda liderlik ilan edecek gibi. Ve yine tabii eril dişil fark etmiyor. Zümrüdü Anka'da küllerinden doğmak var. Çok hoş geldi. Ya bu etek gibi de düşünün. Böyle kuyruk gibi de sürüye sürüye geliyorsunuz. Senin geçmişte e, alakalı, geçmişte bitmeyen bir meselen var. Bir hesaplaşma gibi de. Oradan böyle oranın bir küllerini, tozlarını bu tarafa doğru çekip alıp getirmişsin o etekle birlikte. Her ne kadar savrulsanız da bir şeyler için, her ne kadar bazı eksik parçalar olsa da geçmişin izlerini taşıyorsun. Hafta itibariyle de geçmişle alakalı bir şey gündemine gelecek ve sen bunu ya bütün açık yüreklilikle kabul edecek olabilirsin. Bütün samimiyetinle tekrardan hayatına bir şey alacak olabilirsin. Eski iş yeri, eski partner, eski durumlarla alakalı bir şeyi, bir şeyin gündemine gelmesinden rahatsız olmayacaksın. Bilakis çok sevineceksin. Peki buralar böyle yazışmalar, çizişmeler, hoplayan balıklar mı ararsın? Çok güzel çıktı. Hep bir hareketlilik, hep bir canlılık var. Bakın durağanlık yok. Zaten şurada durağanlıktan canınız sıkılmış gibi artık aynayı alıp bir yerlere böyle bir kendini göstermeye, bir yerlere bir ışık saçmaya. Yani evet sende var olan bir şeyler var da birileri tarafından belki keşfedilmeyi, görülmeyi e, bekliyorsun. E, yani bir yerlere başvurmuşsundur, bir şeyler yapmışsındır. Ha, bu etkileşim süreçleri hızlı. Bir de buraya bakalım. Şöyle süzülsün, bayağı bir süzülsün. Şekil değişmesin.
Bir bakalım. Şöyle süzdürelim. Şimdi bir bakalım. üç, dört, beş kişi de olabilir. Ya bir şeyin mantıklı açıklamasını bekliyor da olabilirsin. Bir konu için böyle bir muhabbet ortamı doğmuş. Bir harala gürele girdiğin bir şey var ama hani kötü bir şey değil ama sen de bir ortamda bu kalabalığın içinde bir şeylere dahil olacak olabilirsin. E harfli bir şeye çözüm getir, getirmeye çalışıyor olarak çıktın. Daha çok e, ben burada hayatınızı böyle derinden etkileyecek veya işte e, özel hayatınızla ilgili bir şey, sadece şurada böyle bir e, şalvar gibi bir şey giydiğinizi düşünün. İçini açmışsınız. Yukarıdan da birileri bir şeyler boşaltıyor. Bakın para kazanımı, maddesel e, beklentiler yerine gelecek gibi. Burada bu var. Diğerleri de e, gidişler, gelişler, yolculuklar ve diğer insanlar. Belki simaca daha önce görmediğin kimseler gibi. Çok etkili pozisyonda çıkmadı dış. Yani o insanların senin hayatında bir e, uzun süre bir hüküm sürmesi, uzun süre senin hayatında olması gibi bir enerji vermedi bana açıkçası. Peki sevgili Kova, bakalım. Şimdi bir de tarot yapayım size. Evet, şu kahveleri de temizleyebilirsem elimden. Şu ikilem, ikilem demiştik dış tarafta, ben bunu zaten yorumladım. İkilemlerim var gibi dedim. Kararsızlık olabilir. Bu ara uzun zamandır bakıyoruz da çok düşünce anlamında bir şey sizi çok yoruyor olarak çıkıyor bakın hep.
<clears throat> Kalp bir yanıyor gibi sizde, böyle cayır cayır kalbi yakan bir enerji var. Geçmişte işte bir meselenin halen şu an belki çözümsüz kalması veya halen geçmişten getirdiğim bir şeyler var. Onlarla uğraşıyor gibisin. Birazcık böyle kalp yanıyor gibi. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Aslında bu hani yanarken, yani kül olurken sen eriyip bitip ölüyor musun? Hayır. Aslında sana mutluluk veren bir yeri de var. Ve bu yüzden dolayı evet, tam da böyle mevzuya derin dalmıştık ki bana bir gıcık geldi. Boğazımda rahatsızlık var, halen sürüyor ama <clears throat> sesim biraz düzeldi. Şimdi neyse. Şurada kalmıştık. Yani bu e, <clears throat> derin mevzunuz aşkla alakalı da olabilir. Şimdi beklemek var. E, istemek var. Yollarını gözlemek var. Hani dönmese bile, olmasa bile hep istemek, hep beklemek var. Ama sadakatli süreç devam ediyor. Ya bu sürecin her ne olursa olsun, neyi bekliyor olursan ol. <clears throat> Nereden ne şekilde e, bir artık umut mu diyelim ya da e, ne bekleniliyorsa artık. Yani bu sayfa böyle kal- kalmalı. Sonrasında <clears throat> kendinizi hazır ve burada, şimdi ve burada hissetmelisiniz. Burada olmalısınız. Yani bu bir şeyi bitirmek anlamını taşımıyor. Sana yeni bir hayata e, merhaba yapmak düşüyor.
Ve yeni bir başlangıç yapacaksın. Rüzgarda tatlı değişimler var. Ortada kalmışsın çünkü senin için değil diyor kart. Yani burada, yani şurada ortada kalmanı, <clears throat> ortada kaldığın her neyse diyeyim. Burada yapacağın hiçbir hamle durumu düzeltemeyebilir. Kararsızlıklar yaşıyorsun sadece. Ve o değişimi kabul etmelisin. Bir şeyi kabul etmelisin. Şu düşünce yorgunluğundan da, şu karanlıkta olma enerjisinden de sonrasında kurtulacaksın. Ama işte sen bunları yapabilirsen neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. <clears throat> Peşin sıra tekrardan sürüklenecek, gelecek. Hayatına dahil olmak isteyecek. Böyle kıpır kıpır kısmetlerden, balıklardan zaten bahsettim. Bakın ne arıyorsanız hepsi burada mevcut. Ee, çok duygusal havalara da hakim olabilirsiniz. Ya da işte hafta itibariyle duygusal romantik zamanlar açığa çıkıyor. Bir noktada biriyle <clears throat> denkleşiyorsun, uyumlanıyorsun, anlaşıyorsun. O güneşini, o ışığını tekrardan yakalıyorsun. İçte kalan bir şeyler artık dışa yansıyor. Evet, bir dışa yansımadan bahsediyordum. Yani içte kalan ne varsa dışa döküyorsun. Yani bunu yapmak eylem açısından söylüyorum. Evet, tatlı değişimler gelmiş ve sen bazı durumlar için zaten kendini bastırıyor olarak çıktın. Yani bir sebat halin var. <clears throat> İstediğiniz kişiye gelelim. İstediğiniz kişi <clears throat> Aslan burcu olabilir. Koç, aslan, yay olabilir. E, ateş enerjisi mevcut. Bunlarda, bunlardan bir burç değilse bile ateş enerjisi mevcut bu insanda. Şimdi baktığımız zaman bakın onda sırlı bir şey var. Halen çözemediğin bir şey var. Ya da bu iş nereye gider halen çözemiyorsun. Ama sen böyle bir, bir karanlıkta, bir melankolide, bir duygusal belki boşluklardasın. Sonrasında bakın güneşi görmek var. Şu karanlıktan çıkmak var. Başlangıç yapmak var. Yani bekleyen <clears throat> derviş derler ya, bekleyen derviş muradına da eriyor gibi hissettim. Yani bu insanla anlaşma var. Şöyle kuyruğunu sıkıştırıp geliyor. Zıtlaştığınız konular varsa, karşılığı olmayan şeyler varsa, yani şu cevaplara karşılık gelmedi, şu sorularıma cevap gelmedi falan. Hepsini tek seferde <clears throat> hem cevapları alıyorsun hem de bu ilişkide elde etmek istediğin her neyse şu dinar geçerli akçedir. Geçerli akçeyi alıyorsun. Ortada kalmış şekilde zaten ilişkiniz. Yani ne tarafı seçsem, nerede olsam derken ilişki birden birkaç level birden atlıyor. Peki böyle. <clears throat> Artık dilimiz döndüğünce, nefesimiz soluğumuz yettiğince anlatmaya çalıştık. Kusura bakılmasın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.